Antalya'nın sahilinde, dalgaların sesiyle oturuyorum. Adım Leyla, 42 yaşındayım, bir muhasebeciyim. Hayatım, rakamlarla, planlarla, rutinlerle dolu. Ama bu sabah, her şey farklı hissettiriyor. Elimde bir kahve fincanı, gözlerim ufukta kaybolmuş. Hayatımın en beklenmedik anını yaşadım. Deniz kenarında, tanımadığım bir adamla karşılaştım. O karşılaşma, içimdeki kapalı kapıları aralamaya başladı ve şimdi o anı düşünüyorum. Kimdi o yabancı? Ve neden onunla geçirdiğim o kısa zaman beni bu kadar etkiledi? Çocukluğum İstanbul'da geçti. Kalabalık bir apartman dairesinde annem, babam ve kardeşimle büyüdüm. Babamın işi nedeniyle sık sık taşınıyorduk, bu yüzden köklü bir yuva hissi hiç olmadı. Yetişkin olduğumda muhasebeci oldum. Sayılarla uğraşmak bana bir düzen verdi. Evlendim, bir oğlum oldu ama evlilik birkaç yıl önce bitti. Oğlum üniversite için yurt dışına gitti ve ben yalnız kaldım. Hayatım, işten eve, evden işe bir döngüye dönüştü. Duygularımı bastırıyor, her şeyi kontrol etmeye çalışıyordum. Ta ki bu tatil fikri aklıma gelene kadar. Birkaç ay önce, iş yerinde tükenmişlik hissetmeye başladım. Sürekli baş ağrısı, uykusuzluk. Doktor, biraz dinlen, tatil yap, dedi. İlk başta reddettim. Benim tatil için zamanım yok, dedim. Ama içimdeki bir ses, git, diye fısıldadı. Sonunda Antalya'ya gelmeye karar verdim. Deniz, güneş, sessizlik. Belki de bu, ruhumu yenileyebilirdi. Dün sabah, otelden çıkıp sahile yürüdüm. Hava serindi, dalgalar sakin sakin kıyıya vuruyordu. Kumların üzerinde yürüdüm ve bir kayanın üstüne oturdum. Elimde kahvem, zihnimde yılların yorgunluğu. O an, yalnızlığımın farkına vardım. Bir süre sonra, yanımda bir gölge belirdi. Başımı kaldırdığımda, bir adamı gördüm. Yaşlıydı, belki 60'larında, beyaz saçlı, yüzünde derin çizgiler. Elinde bir baston, denize bakıyordu. "Burası çok güzel, değil mi?" dedi, sesi yumuşak ama güçlüydü. Şaşırdım. Yabancı biriyle konuşmak, alışık olduğum bir şey değildi. "Evet," dedim, gülümseyerek. "Buraya sık gelir misiniz?" diye sordu. "Hayır," dedim, ilk kez geldim. Adam başını salladı.
Ben her yaz gelirim, dedi. Deniz, bana huzur verir. Bir süre sessizce oturduk. Adam, denize bakarken, hayatta en çok neyi özledin, diye sordu. Soru, beni şaşırttı. Kimdi bu adam, neden böyle kişisel bir şey soruyordu? Ama içimden bir şey, ona cevap vermemi istedi. Sanırım, ailemi, dedim. Eşimle ayrıldık, oğlum uzaklarda. Yalnızım. Adam, bana döndü, gözlerinde bir anlayış vardı. Yalnızlık, bazen bir öğretmen olabilir, dedi. Ama affetmek, seni özgür kılar. O sözler, içime işledi. Affetmek mi? Kimi affedecektim? Eşimden dolayı öfkeliydim ama bu öfkeyi yıllardır bastırmıştım. Adam, benim adım Hüseyin, dedi. Bir zamanlar, ben de öfkeliydim. Kardeşimle küs kalmıştım, yıllarca konuşmadık. Ama bir gün, onu affettim ve o an, içimdeki yük kalktı. Hikayesi, beni etkiledi. Kendi hayatıma baktım. Eşimle ayrıldığımızda, ona çok kızmıştım. Oğluma daha fazla zaman ayırmadığını düşünüyordum. Ama bu öfke, beni yiyip bitiriyordu. Hüseyin, affetmek, zayıflık değil, cesarettir, dedi. O an, zihnimde bir ışık yandı. Belki de affetmek, kendimi kurtarmanın bir yoluydu. Bir saat kadar konuştuk. Hüseyin, bana hayatından kesitler anlattı. Deniz kenarında balıkçılık yaptığını, ailesini kaybettiğini ama doğayla barıştığını söyledi. Hayat, sana ne öğretirse, onu kabul et, dedi. Ayrılmadan önce, Leyla, dedi, bir gün, geri dönüp bu sahilde bana teşekkür edebilirsin. Gülümsedim. Belki, dedim. Hüseyin, bastonuna dayanıp uzaklaştı. Onu bir daha görebilecek miydim, bilmiyordum. Ama sözleri, içimde bir iz bırakmıştı. Otele döndüğümde, Hüseyin'in sözlerini düşündüm. Affetmek, seni özgür kılar. Eşimle ayrıldığımız günler aklıma geldi. Tartışmalar, suçlamalar. Oğlumu özlüyordum ama ona karşı da bir kırgınlık vardı. Belki de bu kırgınlık, beni bu yalnızlığa mahkum etmişti. Gece uyuyamadım. Zihnim, Hüseyin'in hikayesiyle doluydu. Kardeşini affetmesi, ona nasıl bir huzur vermişti. Ben de eşimi, kendimi affedebilir miydim? Ertesi sabah, sahile tekrar gittim. Hüseyin'i aradım ama ortalarda yoktu.
Belki de o, bir anlık bir mucizeydi. Ama sözleri zihnimde yankılanıyordu. Otelde oğluma bir mesaj attım. Oğlum, seni özledim. Affetmek istiyorum, konuşalım mı? Kısa bir süre sonra cevap geldi, anne, ben de seni özledim. Konuşalım. O an göğsümde bir yük kalktı. Hüseyin'in sözleri beni oğlumla bir adım yaklaştırmıştı. Akşam eşime bir mektup yazdım. Sana kırgınlık vardı ama artık affetmek istiyorum, yazdım. Göndermedim ama yazmak bile içimi rahatlattı. Hüseyin'in öğretisi hayatıma sızmıştı. Deniz kenarında tanıştığım o yabancı bana bir ayna tutmuştu. Yalnızlığımın sebebi öfkemdi. Ve şimdi o öfkeyi bırakmaya karar vermiştim. Hüseyin'in dediği gibi affetmek beni özgür kılacak mıydı? Antalya'nın sahilinde dalgaların ritmine dalmış bir şekilde yürüyorum. Adım Leyla, 42 yaşındayım ve hayatım o deniz kenarında tanıştığım Hüseyin'in sözleriyle değişmeye başladı. Affetmek seni özgür kılar, demişti. O sözler içimde bir tohum gibi filizlendi. Oğluma attığım mesaj, eşime yazdığım mektup. Bunlar affetme yolculuğumun ilk adımlarıydı. Ama bu yol kolay değil. Yılların biriktirdiği öfke, kırgınlık şimdi yüzüme çarpıyor. Hüseyin'in gölgesi hala sahilde dolaşıyor gibi ve ben onun öğretisini hayatıma nasıl taşıyacağımı düşünüyorum. Otele döndüğümden beri zihnimde bir fırtına kopuyor. Oğlumun mesajına cevap vermesi içimde bir umut uyandırdı. Anne, ben de seni özledim. Konuşalım mı, yazmıştı. O gece video araması yaptık. Oğlum yurt dışındaki odasından gülümsedi. Anne, özür dilerim, dedi. Ayrılıkta seni suçlamıştım ama ben de hatalıydım. Gözlerim doldu. Oğlum, dedim, ben de özür dilerim. Seni ihmal ettiğim için. Konuşmamız saatlerce sürdü. Çocukluğunu, ayrılığı, özlemini konuştuk. O an Hüseyin'in haklı olduğunu hissettim. Affetmek gerçekten bir özgürlük hissi veriyordu. Oğlumla aramızdaki buzlar erimeye başlamıştı. Ertesi gün eşime yazdığım mektubu tekrar okudum. Sana kırgınlık vardı ama artık affetmek istiyorum, yazmıştım. Mektubu göndermek için cesaret topladım. Postaneye gittim, zarfı zar zor teslim ettim.
Gönderdikten sonra içimde bir rahatlama hissettim ama aynı zamanda bir korku da vardı. Eşim ne diyecekti? Yıllar önce ayrılık acısı beni öfkeyle doldurmuştu. Onu suçlamıştım, kendimi suçlamıştım. Ama Hüseyin'in sözleri bu öfkeyi sorgulamamı sağlamıştı. Affetmek sadece karşı tarafı değil, kendimi de kurtaracaktı. Bir hafta geçti, eşimden cevap geldi. Bir mektup. Zarfı açtığımda ellerim titriyordu. Leyla yazmıştı, mektubunu okuyunca çok şaşırdım. Ben de seni suçlamıştım ama içimde hep bir pişmanlık vardı. Affetmek güzel bir fikir. Konuşabiliriz. O satırları okurken gözyaşlarımı tutamadım. Eşimle ayrıldıktan sonra ilk kez bir adım atmıştık. Bir kahvehanede buluştuk. İlk dakikalar sessizdi. Sonra Leyla dedi, hatalar yaptık. Ama affetmek, yeniden başlamak olabilir mi? Gülümsedim. Belki, dedim. O gün eski yaraları konuşmadık ama bir kapı aralandı. Hüseyin'in öğretisi hayatıma sızmıştı. Sahile tekrar gittim. Hüseyin'i aradım ama yine yoktu. Belki de o bir rehberdi, bir anlık bir ışık. Ama sözleri zihnimde yankılanıyordu. Affetmek cesaret ister. Oğlumla barışmam, eşimle ilk adımı atmam, bu cesaretin bir kanıtıydı. Ama içimdeki tüm öfkeyi bırakmak kolay değildi. Anneme karşı da bir kırgınlık vardı. Ayrılıktan sonra annem beni desteklememiş, babamın tarafını tutmuştu. Yıllardır içimde bir yara olarak kalmıştı. Hüseyin'in öğretisi beni bu yaraya da yöneltti. Bir akşam annemi aradım. Anne, dedim, seni özledim. Ayrılıkta seni suçlamıştım ama affetmek istiyorum. Annem şaşkınlıkla sustu. Leyla, dedi sonunda, ben de seni suçladım. Ama seni hep sevdim. O an gözyaşlarım aktı. Konuşalım, dedim. Annem Antalya'ya geldi. Deniz kenarında buluştuk. Yılların acısını, yanlış anlamaları konuştuk. Annem, kızım, seni korumak istedim, dedi. Ama hata yaptım. Sarıldık. O an, Hüseyin'in dediği gibi, içimdeki bir yük kalktı. Ama bu yolculuk, sadece affetmekle bitmiyordu. Kendimi de affetmem lazımdı. Yıllarca kendimi suçlamıştım.
Eşime yeterince çaba göstermediğim için, oğluma zaman ayırmadığım için. Sahilde, bir kayanın üstüne oturdum. Dalgalar, içimdeki sesleri susturuyordu. Leyla, dedim kendi kendime, hatalar yaptın ama bu seni tanımlamaz. Affet kendini. O an, bir rahatlama hissettim. Hüseyin'in öğretisi, beni özgür bırakıyordu. Bir gün, sahilde bir not buldum. Üzerinde, Hüseyin'in el yazısıyla, affetmek, seni buldu. Teşekkürler, Leyla, yazıyordu. Kalbim hızlandı. Hüseyin, hala burada mıydı? Onu aradım ama yine bulamadım. Belki de o, bir melekti, bir rehberdi. Notu cebime koydum. O an, hayatımın değiştiğini hissettim. Affetmek, sadece başkalarını değil, kendimi de kurtarmıştı. Antalya'nın sahilinde, sabahın erken saatlerinde yürüyorum. Adım Leyla, 42 yaşındayım ve hayatım, deniz kenarında tanıştığım Hüseyin'in sözleriyle yeniden şekilleniyor. Affetmek, seni özgür kılar, demişti. Oğlumla barıştım, eşimle bir kapı araladım, anneme sarıldım ve şimdi kendimi affetmeye çalışıyorum. Ama bu yolculuk hala tamamlanmadı. İçimdeki son gölgeleri temizlemek, beni gerçek huzura kavuşturacak. Hüseyin'in notu cebimde, dalgalar rehberim ve ben, özgürlüğün ışığını arıyorum. Son haftalarda, affetme süreci beni dönüştürmeye başladı. Oğlumla düzenli konuşuyoruz, eşimle ara sıra buluşuyoruz. Annem, Antalya'ya gelip birkaç gün benimle kaldı. Her konuşma, içimdeki yükü biraz daha hafifletiyor. Ama bir şey hala eksik. Çocukluğumdan beri taşıdığım bir utanç var. 15 yaşındayken, en yakın arkadaşım Ayşe ile bir tartışma yaşamıştım. Onu yanlış anlamış, ona karşı sert sözler söylemiştim. O günden sonra, birbirimizi görmedik. İçimde bir yara gibiydi. Hüseyin'in öğretisi, beni bu yaraya da yöneltti. Ayşe'yi affetmek, kendimi affetmenin bir parçası olmalıydı. Ayşe'yi bulmak için eski arkadaşlarımla iletişime geçtim. Birisi, Ayşe, Ankara'da yaşıyor, dedi. Ona bir mesaj attım. Ayşe, ben Leyla. Yıllar önce seni üzdüm, özür dilerim. Konuşmak ister misin? Günler geçti, cevap gelmedi. Kalbim sıkıştı. Belki de çok geçti. Ama bir sabah, telefonum çaldı. Leyla, benim Ayşe, dedi sesi titrek. Mesajını aldım.
Ben de seni suçlamıştım ama affetmek istiyorum. O an gözyaşlarım aktı. Ben de seni özledim, dedim. Birkaç gün sonra Ayşe Antalya'ya geldi. Sahilde buluştuk. İlk dakikalar sessizdi. Sonra Ayşe, Leyla, o gün söylediklerin beni çok incitmişti, dedi. Ama ben de hata yaptım. Konuşmamız saatlerce sürdü. Çocukluğumuzu, gülüşlerimizi, ayrılığın acısını paylaştık. Affetmek, ikimiz için de iyi olacak, dedim. Sarıldık. O an içimdeki son yük kalktı. Hüseyin'in dediği gibi, affetmek beni özgür kılmıştı. Ayşe, bu sahil bize yeniden başladı, dedi. Gülümsedim. Evet, bu sahil hayatımı değiştirmişti. Ama asıl dönüşüm kendimle barışmamla geldi. Bir akşam, sahilde bir kayanın üstüne oturdum. Dalgalar içimdeki sesleri susturdu. Leyla, dedim kendi kendime, hatalar yaptın. Ayrılıkta, öfkede, ihmalde. Ama bu hatalar senin her şeyin değil. Kendini affet. O an gözyaşlarım dalgalarla buluştu. Yılların suçluluğu, utancı yerini bir huzura bıraktı. Hüseyin'in notunu çıkardım. Affetmek seni buldu. Teşekkürler, Leyla, yazıyordu. Ona seslendim, teşekkür ederim, Hüseyin. Belki bir yerlerde duydu. Hayatım, bu affetme süreciyle yeniden şekillendi. İşime devam ediyorum ama artık daha hafif hissediyorum. Oğlum, yazın bana geleceğini söyledi. Eşimle dostça bir bağ kurduk. Annemle her hafta konuşuyoruz. Ayşe'yle dostluğumuzu yeniden inşa ettik. Antalya'ya her geldiğimde sahile gidiyorum. Hüseyin'i arıyorum ama bulamıyorum. Belki de o bir rehberdi, bir mucizeydi. Ama bıraktığı ders benimle kalacak. Bir gün sahilde bir balıkçıya Hüseyin adında birini tanıyor musunuz diye sordum. Evet, dedi, ama o geçen yaz vefat etti. Deniz onu çok severdi. Kalbim sıkıştı. Hüseyin belki de bir melekti. Onunla geçirdiğim o saatler hayatımı değiştirdi. Affetmek beni özgür kıldı. Ve şimdi 42 yaşında hayatımın en güzel dersini aldım. Sevgi affetmekle başlar.
Leyla'nın hikayesi, deniz kenarında tanıştığı Hüseyin'in öğretisiyle başladı. Yılların öfkesi, kırgınlığı ve yalnızlığı, affetme yolculuğuyla yerini huzura bıraktı. Oğluna, eşine, annesine, arkadaşına ve kendine karşı attığı adımlar, onu özgür kıldı. Hüseyin'in vefat ettiğini öğrenmesiyle, onun bir rehber olduğu anlaşıldı. Bu hikaye, sevginin ve affetmenin gücünü gösteriyor. Leyla, 42 yaşında, yeni bir hayat kurdu. Don't forget to subscribe to our channel to hear more stories.